Abi hadi G T A R P geç Jirox'un yanına, bir de ne zaman R P'ye tekrardan e, Harry, Harry Potter gireceksin demiş. Gireceğiz gireceğiz. Oraya bir whitelist bir şeyler falan. Star Wars'u vardı. Oğlum orada bak artık Çağrı ile birlikte katman yayınları yapacağım. O katman yayınlarında bir Çağrı'nın hayatını göreceğiz baba. Şimdi e, R P'de şöyle bir şey var. Bugün e, bir karakter giriş yapıyor. Eskilerden e, sevilen ve bilinen bir karakter. Adı Cafer. <clears throat> Bizim bildiğimiz kadarıyla bir Cafer var kafamızda hepimizin böyle. Ee, bir öyle konuşuyor, böyle konuşuyor. Zengin mi, fakir mi, deli mi değil mi belli değil, bilmem ne falan filan muhabbeti. Ama tamamen açık sözlü, ne yapacağı belli olmayan falan filan bir adam. Tamam mı? Şimdi e, bir tane video yapmış bir Çağrı, onu izleyelim. Bugün de bu arada R P'ye giriş yapacak Çağrı. Şey e, Cafer'le birlikte. Aga be, Worf be.
Alo. Lan alo. Oku, selamı oku. Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Unuttum yolu, unuttum yolu. Bir daha tarif et. Seni gıdı fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Bu yolun ben anasını sik. Bu yolun amına koyacağım, bekle, bekle.
Altan'ın kuşu ötmüyor efendim.
Aynen.
Efendim ben hiçbir şey yapmadım efendim. Kendisi geldi. Yumruğuma kafa attı efendim. Böyle bir şey görülmemiş ya.
Aa, tüh şansa bak ya.
Yumruğuma geldi, kafasını vurdu, yere attı.
Çek sağa, çektim. Düt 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 düt. Efsane içerik çıkartıyor pezevenk. Hadi bakalım. Devam edelim, devam.
Beyefendi bir ayda dokuz santim efendim. İddia pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız efendim.
Öldürüldü mü? Şu an tüyler diken, şu an tüyler diken. Dur burayı seslendirmesini yapıyorum o zaman.
<clears throat> Cafer Güzel, kırk bir yaşında. Karabük doğumlu. Fakat nüfusa geç kayıt edildiği için kimlikte bin dokuz yüz yetmiş dokuz yazıyor. Çocukluğunda en büyük sevdası olan bisikleti durumları olamadığı için babasına aldıramamıştır. Muhafazakar Kamil Bey'in oğlu babasının yoğun ısrarı ile ilkokulu dini bir okulda hafızlık üzerine eğitim alarak geçirir. Fakat televizyonda izlediği o reklamları yapan insan olmaya hayali olan Cafer hem babasının isteği, istediği çocuk olmaya hem de kendi hayallerinin peşinden giden çocuk olmaya çalıştığından küçük yaşta
Amına koyayım, ne yazdın ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yaşıyorsun? Sen bu kolonyayı içiyor musun oğlum? Ne yazdın bu kadar?
Bu yorucu hayatı Cafer de uykusuzluk ve agresiflik gibi hastalıklara sebep olur. Yine de hırsı ve çalışkanlığıyla başarılı bir öğrenim hayatı geçiren Cafer çocukluk hayatı olan reklamcılık bölümünü kazanır. Hayatını Eskişehir Anadolu Üniversitesi <laughs> reklamcılık bölümünde devam eder. Bu yüz derece kafası bu. seksen de değil bu. Ben biliyorum.
Seninle ilgili çok şikayet geliyor. Ben duydum, çok gelmedim bilerek sıkıntılısın diye ama olmasın lütfen, olur mu?
Abi çok özür dilerim abi. Bir daha katiyen ve asla ve Natasha yaşanmayacak yani, öyle söyleyeyim.
Yok şefim. Natasha, Natasha ne demek?
Nata yani asla.
Anladım. Hangi dil?
Hangi dil mi?
Hı hı.
Bu abi küçük dil. Bunu göstereyim sana. Bak şurada.
Tamam tamam, ben gidiyorum. Cafer tamam.
Evet abi, dil dile değmeden dil öğrenilmez. Küçük dilimden değdirelim abi, birbirimize değdirelim.
Tamam, dil öğrenmeyeceğim zaten. Sen geç içeri.
Tamam abi.
Yok yok.
Oğlum böyle sulamam var amınıza ko- Tövbe yarabbi ya Resulallah. Burada alayım geleyim.
Buldum. Cafer artık abdesti bozuluyor.
O atlayış besmiş amına koyayım.
Neredesin lan velet?
Eftalya ben.
Konuşma lan amcık.
Memnun oldum.
Siktir git an.
Ay.
Of anneni sikeyim. Allah kahretsin. Ananı sikeyim. Aa.
Mezun olduktan sonra yüksek lisansa başlar fakat yüksek lisansına ailesinden yeteri kadar destek alamadığından ve bir an önce iş hayatına atılma hırsı yüzünden yarıda bırakır. Bulduğu her işe giren, elinden her iş gelen Cafer Güzel birçok sektör ve işi denedikten sonra hayallerini gerçekleştirmek ve adını tarihe yazma arzusu ile rotasını İstanbul'a çevirir. İstanbul'da herhangi bir tanıdığı ba- bağlantısı olmayan Cafer gazetedeki ilanlarından bir şekilde kendine bir ev arkadaşı bulup onunla odalı, tek odalı hücre benzeri bir eve çıkar. Bu dönemlerde henüz yirmi üç yaşında olan Cafer İstanbul'da... Cafer nasıl lan, kaç yaşındaydı lan? Senin yazacağın hikaye oğlum. Ufak bir ofiste işe başlayan Cafer ve ortağı güncel fikirleriyle ve yaratıcılıklarıyla işleri büyütür. Bu dönemlerde ofise gelip giden, bazen yemek getiren, bazense yardımcı olmaya gelen ortağının kuzenine aşık olur. Kısa süre içerisinde ilişkileri başlar. O siktir. Normalde bir yere bir işe atılıyor ve başarılı olmaya başlıyor. Buraları
Yok yok, ben inemem
Bir saniye efendim, şu
bilmiyordum ben.
burada.
kırmızı araç bizi takip ediyor. Bir önünü keseyim efendim.
Yok yok, hiç hiç önünü kesmeyin bence.
Bir dakika dur dur. Olay neymiş öğreneyim.
Hiç gerek yok. Yok efendim, yok.
Beyefendi.
Shut the fuck up dear.
Beyefendi siz siz bu yoldan dikkatli gideceksiniz efendim. Duyuyor musunuz beni efendim?
Ananı sikim çalıyor. Takip et.
Get in my car.
Takip et, takip et, sikerim N P C'ni.
Yedim.
Çabuk sorgu melekleri gelmeden daha bak. Defne'ye öğreteceğiz. Bir ton şey öğreteceğiz ya. Defne. Sana şimdi gelir sorgu melekleri, birazdan gelir. Dinini falan soracaklar. Konuyla alakam yok de. Ha, istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz falan dersin şimdi orada. Tilt edersin bak insanları. Pardon melekleri. Yok yok bu kaç oldu amına koyayım. Aslan parçası. Siktir git ananı sikeyim. Oha.
Ay Cafer.
Pardon pardon. Bunu kime
Cafer geri gel, geri gel. Geri gel.
Ananı sikeyim, çok sert vuruyor.
Şşt, dur lan.
Eyvah düt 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 düt. Ananı sikeyim düt düt. Kudurdu amına kodum çocuğu, kudurdu.
Zibidi Serdar. Niye daktilo amına koyayım harbiden? Hayır yetişemiyoruz amına koyayım okurken. Kendi, bu ayrıcılığın ardından kendi başına sektörde devam edip zirveye tırmanır ve kendi ofisini açar. İşine tek başına devam eden Cafer de tek başına olmanın getirdiği, getirisi olan yoğun iş temposu, yalnızlık, enerji yetmezliği baş gösterir. Bu yoğun iş temposu Cafer Güzel'de ufak panik atakları, uykusuzlukları ve ciddi bitkinlikleri başlatır.
Ne yaptın oğlum adama?
Efendim ben hiçbir şey yapmadım efendim. Kendisi geldi. Yumruğuma kafa attı efendim. Böyle bir şey görülmemiş ya.
Aa, tüh, ya.
Yumruğuma geldi Kafasını vurdu, yere attı kendini efendim. Bu çok güzel tiyatrocu bu.
Aa,
Bu şerefsiz Tiyatrocu piçtir bu efendim.
işi. Uyuyor herhalde orada ya.
Dur ben uyandırayım onu.
Kalk lan kalk. Süleyman. Lan Sülo.
Ne var lan?
Oğlum nereye götürüyorsun beni?
Süleymancığım, aramızdaki husumeti çözelim artık. Hadi bakalım gel senle mesaini senin bitiriyorum. Seninle soğuk bir şeyler içeceğiz gel. Hadi senin derdini biliyorum ben, seni çapkın. Günün mastürbasyonu yapıldı mı Süleyman? Biraz gerginsin.
Balıkçılık yazıyor bak üstünde.
Niye abi?
Oradan sana olta veriyorlar.
niye, Niye?
Oltam var.
Her şey için mi?
Ha, balık
O
O olta mı lan?
Var abi, bak şurada olta var.
İnşallah oltadır.
Abicim yanlış anlama. Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız efendim.
Geliyor yine tık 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 tık. Ya amına koyayım, bir dakika bir dakika.
Ulan var ya iki üç tane arasaydınız şuradan tekrara düşmeseydi amına koyayım. <laughs> Aynısını buldum. Dını ver, bile verdi sonunda. İlk videoyu almış bir de daktilo sesi yazınca. <clears throat> Bu dönem kız arkadaşı gerek Cafer'in kuzeniyle ortaklığını bozmasından gerekse Cafer'in tam bir işi manyağı, hayalperest, ilgisiz bir odun olmasından dolayı Cafer'e bir tavır almaya başlar. Aynı zamanda Serdar ile çok fazla vakit geçirmesi, Cafer çalışırken beraber gülüp eğlenmeleri Cafer'de bir paranoya başlatır ve kız arkadaşını takip etmeye başlar. Bir gün Cafer, kız arkadaşı ve Serdar ofiste rutin bir gün geçirirken Cafer işi olduğunu söyleyerek birkaç saatliğine dışarı çıkar ve onları ofiste yalnız bırakır. Çok uzaklaşmadan yaklaşık yirmi dakika sonra geri gelir ve tahmin ettiği gibi kız arkadaşını Serdar'la hem de kendi ofisinde basar. Bir anda gözü dönen ve öfkesini kontrol edemeyen Cafer orada Serdar'ı hastanelik edecek şekilde döver. Bunun üzerine kız arkadaşlarıyla ilişkileri de haliyle biter. Cafer hem yakın bir dostunu hem de aşık olduğu kız arkadaşını kaybetmiştir. Aynı zamanda iş yoğunluğu devam eden Cafer'in geceleri uyuyamama, fazlasıyla alkol ve nikotin tüketimi için tüketimi de işin içine dahil olur. Bunlar yetmezmiş gibi dövdüğü soy zengini Serdar Cafer'e kafayı takar ve babasının gücünü kullanarak Cafer'in bütün işlerini baltalamak için elinden geleni yapar ve başarır da. Hayatı alt üst olan Cafer'in işleri de baltalandığı için yavaş yavaş batmaya ve çökmeye başlarken psikolojik psikolojik rahatsızlıkları da iyice artar. Psikolojik psikolojik rahatsızları. Artık hiç kimseyle görüşemeyen, evden çıkamayan ve uyuyamayan ve konuşamayan ve bir hale gelir. <clears throat>
Ha iyi tamam. Ee...
O ne? Bir tane yazı kaldı orada. Bunu unutmuşsunuz şey yapmayın.
Ha iyi tamam.
Ben de ayrı bir şey mi yazıyor dedim.
Söylüyorum iki bin üst. Tamam yollarız lan.
Altan. Kapıyı tıklasana amına koyayım.
Oğlum ne oda yapmışsın lan kendine?
Kapıyı tıklasana amına koyayım. Odaya lap diye giriyorsun.
<laughs> Altan değil mi lan bu?
Pardon komiserim.
Çık. Siktir git. Bir daha gir.
Pardon.
Ozan ben iki bin üst oynadım yaz oğlum.
Gel.
Kim o? Gibi kadın.
Şöyle sıç da gel oraya.
Cafer'in herkesin bağlantısı var ya, en güzeli o.
Kız değil Eftalya Eftalya. Seninki ana.
Benimkinin adı Dragon.
Dragon mu?
Oğlum ondan bahsetmiyor lan seninki derken.
Ha.
O değil, o değil.
Ha pardon. Ne hangisi?
Senin senin manita manita.
Kaleci Dragon mu?
Ha manita mı? Ha ben de Azer kendi manitasından bahsediyor diye benimkini söylemiştim. Ha.
Lan oğlum şaplayı yiyeceksin şimdi.
Hayda.
Sana lan. Enayi.
Abicim yanlış anlama. Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız efendim.
Anasının nikahı artık bunu. <laughs> Oğlum bu ne?
Kardeşim mezarın başında
Des yalan var.
Kanka gel anlatayım diyor Allah aşkına. Yemin ediyorum. Kanka merak ettim, okuyamıyorum amına koyayım. <laughs> Şu, şu bir D C'ye geç gözünü seveyim ya. Bu nedir ya? Oğlum ben tüm kitap okuma challenge'larında şu Corona time zamanı hepsini görmezden geldim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kanka anlatayım mı istiyorsun?
Kimlerden kimlerden challenge geldi? Şu aynen sonunu bir toparlasana bize. En son sevgilisi yakalandı falan, psikolojik rahatsızlıklar şey oldu.
Tamam.
Sevgilisi yakalandı falan, psikolojik rahatsızlıklar şey oldu.
Tamam. Yoğun iş temposu.
<laughs> Siktir gidiyor. <laughs> Abi bunları sen mi yazdın bak, doğrucu söyle.
Kanka hikayeyi ben yazdım. Bizim Nuriye yaptırttım videoyu. Bir ton hata yapmış amına koyayım. Kelimelerde, cümlelerde. O da yeni yani, anladın mı? Normalde çocuk tarih okuyor amına koyayım. Alakası yok videolarla. Onu YouTuber yani editörüm yaptım.
Nuri ise Nuri ise laf yok.
YouTube editörüm yaptı.
Kanka benim senin YouTube'da fark ettiğim bir şey var, tamam mı? Senin YouTube <laughs>
Hep aza, azalarak gidiyor. <laughs> Onu ben de fark ettim. Bir yerde hata yapıyoruz ama.
Bak şimdi YouTube'un başına gidiyorum, tamam mı? beş yüzlerle başlamışsın. beş yüzlerle giderken yüz altmış sekizlere kadar düşmüşsün.
<laughs>
dört yüzde başka bir seriden bin dört yüzle başlamışsın. Bak güzel gitmiş, beş yüz olmuş, üç yüz olmuş. bin ile başlanmış, üç yüzlere düşmüş, bin iki yüze geri. Çok değişik enteresan bir YouTube'un var senin bak. Ve bugüne geldiğimde
Kanka bir de şöyle bir şey var. Nuri diyor ki abi diyor videoyu attık diyor amına koyayım. Aradan yarım saat geçiyor geçmiyor bana mail geliyor YouTube'dan. Telif yediniz diye.
<laughs> he hepsi telif yiyor bir de. Ama onu ayarlaması var.
Kanka hepsi telif yiyor. Orada telif yememiş bir tane video yok.
Bak kanlı Secret Hitler, Efe Uygaç kendine müzisyen. Bir kere bak şu Jirox'u niye koymadın lan, çok ünlü değil diye mi?
Yok abi yapmıyor. Anladın mı? <laughs> Nuri'nin bok yemesi.
Arada Jurox da var. Koymamış. Aşkım hoş geldin. <clears throat> Evet, anlatıyordun. O sonu bize bir sonunu anlat da rahatlayalım amına koyayım.
Kanka benim hikaye yazdığım hikaye şuydu. Zaten bir kısmını okudunuz. Son kısmı da şu. İşte Zibidi Serdar'la karşılaşıyor. Zibidi Serdar da benim P U B G'de yaptığım bir karakter aslında. Sonra onların ikisini böyle bağladım. Belki yarın bir gün hani Serdar'la da yaparız R P, Cafer'i bulmaya geldi ayağına falan diye.
He, okey. <clears throat>
Neyse abi. Kız arkadaşı Serdar'la bunu aldatıyor bisiklet kulübünde tanıştıkları için. Ortağı bunun arkasından iş çeviriyor. Bir şekilde yollarını kesişiyor. Sonrasında kuzeni yani amcaoğlu Timuçin geliyor. Timuçin de
Çağrı.
geliyor bütün parayla diyor bu işe girelim diyor. Yani porno sektörüne girelim. Sonra Cafer de kabul ediyor hazır para var diye. Giriyorlar. Sonra babası da şey olduğu için, muhafazakar olduğu için bunu öğreniyor ve evlatlıktan reddediyor kanka. Timuçin de bütün paraları karıyla kızla yiyor. Eski alacaklarına veriyor. Tam anlamıyla batıyor ve kafayı yiyor aslında sonrasında da.
Senin P C Di- Discord'da kasıyor mu?
Discord'da mı? Yo, burada kasmıyor çok.
Çünkü sesin gidiyor.
Harbi mi?
He.
Şu an kesiliyor mu sesim?
E şimdi bir şey yok da az önce bayağı bir kesildi, sonradan geldi.
Kanka o kadar olur. <laughs> İçeride sekiz gigabayt RAM amına koyayım burada. <laughs> Tutmaya çalışıyorlar Windows. Yani, yani niye takıldı bunu? <laughs>
<laughs> Tamam.
Yoğun iş temposu var anladın mı kasanın içinde? <laughs> Abi Kemal'e cevap verdik mi? Verdik amına koyayım ya az önce.
Tamam, ee en son porno.
Aynen. Sonra porno sektörüne girdiği için ailesi reddediyor Cafer'i. Sonra Cafer tam anlamıyla yalnızlaşıyor. Hastaneye gidiyor. Hastaneden kaçıyor. Alkolü bir şekilde bırakıyor ama sigarayı bırakamıyor. Ama aynı zamanda işte kişilik bozuklukları başlıyor. Birçok hastalık başlıyor işte. O şekilde bir karakter. Sonra şehir şehir gezmeye başlıyor işte. Serdar'dan kaçıyor falan filan. En sonunda işte buraya geliyor.
Okey. En son bir amacı bir şeyi var mı yani? Son Warp'ta şey yaptı ya, bıraktı ya. Orada bir amacı bir şeyi var mı?
Aslında amacı e, amacı bir şey yok. Sadece unutamadığı tek bir isim var kanka.
Ney?
Yani her şeyi unutuyor zaten Cafer, anladın mı? Deli ya. Kimseye böyle çok takılmıyor falan filan. Her şeyi bir şekilde unutabiliyor ama unutamadığı bir aşkı var geçmişten kalan.
He, okey, tamam.
Onu da anlatıp YouTube'a atarım.
Okey okey.
Bir milyon izlenme.
<laughs>
<laughs>
Yok, Çağrı Warp'ta başlıyor arkadaşlar. <laughs> Lan birlikte oynayacağız diyoruz ya, o nasıl olsun? Oo, iki server birleşiyormuş. Poggers.
Ay.
Bin kişilik serverda düşünsene.
Üstüne bir de Hogwarts server'ı da geliyormuş.
Hogwarts serverda geliyormuş.
Böyle büyücüler.
<laughs>
<laughs> Büyücüleri de alıyorlarmış. <laughs>
Sen gireceksin mi yayına?
Ben gireceğim kanka, birkaç e, şeyleri halledeyim.
Ben ben geçiyorum R P'ye.
Sen girdin mi?
Aynen R P'ye geçeceğim şimdi.
He, sen geç tamam.
Haydi öpüyorum.
Haydi ben de öptüm, görüşürüz.
Buyurun arkadaşlar, buyurun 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 buyurun. Bin kişilik server ama gerçekten güzel olurdu ya chat, bir düşünsene. Vallahi vallahi güzel olurdu ha.
Olurdu olurdu.
Dur şuradan bir. Ya ben de şey yapacağım demiştim ya. Ee, saçımı başımı bilmem neyi kıyafet mıyafet onu bir yapalım. Habire R P'ye giriyorum amına koyayım. Bir şey oluyor. Gidemiyorum. Şimdi bari bir yapayım.